Rüyalar bilinç dışımızdaki arzunun, korkunun, öfkenin dolaylı yoldan boşaltılmasıdır. Ancak bu duygular genellikle savunma mekanizmaları aracılığıyla farklı şekillerde ortaya çıkar. Bu yüzden yetişkinlerin rüyalarını yüzeysel bir şekilde gördüğümüz gibi yorumlamak eksik kalır. Örneğin reaksiyon formasyon dediğimiz bir savunma mekanizması rüyalarda sıkça görülür. Kişi bilinç dışında hissettiği duygunun tam tersini sergileyerek bu duyguyla başa çıkmaya çalışır. Örneğin eski sevgiliniz sizi rüyasında ölmüş olarak görüyor ve "Seni rüyamda gördüm, ölüyordun, iyi misin?" yazıyor. İlk bakışta bu endişe verici bir tepki gibi görülebilir ama aslında bu rüya bilinç dışında size karşı hissettiği öfkenin bir tezahürü olabilir. Yani doğrudan sana kızgınım diyemediği için bu agresyonu rüyada tersine dönmüş haliyle dışa vurmuş olabilir. Tabii ki her rüya bu savunma mekanizmasıyla açıklanamaz. Bazen rüyalar gün içinde yaşadıklarımızın bir yansımasıdır ya da başka dinamikleri olabilir. Ancak bazı rüyalar bilinç dışımızın bize dolaylı yoldan mesajlar verdiği alanlar olabilir. Bu yüzden rüyaları yorumlarken sadece gördüğümüz şeyin değil, altında yatan duygunun da ne olabileceğini düşünmek önemli.